Arkadaşlar herkese merhaba. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız sevinirim. IO almaya karar verdim. 0.91'den. Bunda yakın stoplu ilerleyeceğim. 0.85 civarında stop düşünüyorum. Hedeflerim de ekrandaki gibi 1.04. İkinci hedefim 1.189. Buralardan satış yapacağım. Ne kadarını satacağım, ne olacak ilerleyen aşamalarda görüşürüz arkadaşlar. Ayın 28'ine kadar hedef veriyorum. 28'ine kadar işlemden çıkmış olacağım. Tabii ki kar kısmı her zaman olduğu gibi içeride bırakıyorum. Siz daha değişik stratejiyi izleyebilirsiniz. Komple çıkabilirsiniz. Birazını çıkabilirsiniz. Fark etmiyor. Kendi alım satım kararlarınızı kendiniz verin. Riskinizi kendiniz ayarlayın arkadaşlar. IO'da bir potansiyel görüyorum. O yüzden bu coin'i seçtim. Herkese bol kazançlar. Kendinize iyi